Velayeti kendisine verilmeyen ebeveynin çocukla kişisel ilişki kurma hakkı bazı durumlarda kısıtlanabilir veya tamamen kaldırılabilir. Eğer kişisel ilişki çocuğun huzurunu tehlikeye atıyorsa, ebeveynler bu hakkı yükümlülüklerine aykırı şekilde kullanıyorsa, çocukla ciddi şekilde ilgilenilmiyorsa veya diğer önemli sebepler mevcutsa kişisel ilişki kurma hakkı reddedilebilir veya sınırlandırılabilir. Örneğin, ebeveynin çocuğa fiziksel, psikolojik veya cinsel şiddet uygulaması, alkol veya uyuşturucu bağımlılığı gibi durumlar çocuğun üstün yararı gözetilerek kişisel ilişki hakkının sınırlanmasına neden olabilir. Ayrıca çocuğun yurt dışına kaçırılma riski varsa veya ebeveyn bu hakkı kötüye kullanıyorsa mahkeme kişisel ilişkiyi sınırlandırabilir veya tamamen kaldırabilir. Her durumda mahkeme karar verirken çocuğun fiziksel, zihinsel ve duygusal sağlığını ön planda tutar. Detaylı bilgi için internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz.